Şimdi bu mesela sulayacak, duracak bir sistem.
Arıtılan atık sudan sera için elektrik üreten sistem Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde geliştirildi.
Kısaca bir miktar atık, evsel atık suyu alıyoruz. Atık suyu biz bu sistem içerisine, yapay sistem içerisine koyuyoruz. Burada hem suyu arıtıyoruz hem de suyu arıtma esnasında açığa çıkan elektronlarla elektrik elde ediyoruz.
Biyoloji Bölümü Ekoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cengiz Türe ve doktora öğrencisi Çağdaş Saz geliştirdikleri sistemi tanıttı.
Yapay ekosistem içerisindeki madde parçalanması sonucunda açığa çıkan elektronların hem arıtma amacıyla kullanılması, yani arıtılacak olan materyalin bu sisteme verilmesi, sistem arıtma yaparken parçalama sonucunda da elektronlardan elde edilen enerjinin de sistemin devamlılığı ve sürdürülebilirliği için tekrar kullanılmasını içeriyor.
Profesör Türe sistemin sıfır atık ürettiğini belirtti.
Arıtma suyundan temiz su elde ettik. Bununla e, seradaki bitkileri suladık. Sulamak için gerekli olan pompa enerjisini bu sistemden elde ettik ve seranın aydınlatması için gerekli olan e, ışıkların ve ısın, ısınmasını da sağlıyor bir miktar. Bunu bir pil gibi düşünün yani. Evet. Şurası artı, burası eksi. Kendi kendini yenileyen döngüsel bir ekosistem yaratarak e, bunun ekonomik olarak da kullanılabileceğini e, ve yararlı olarak kullanılabileceğini ortaya koyan bir model oluşturduk.
Profesör Doktor Türe ile yedi yıldır projeyi geliştirmek için çalışmalar yaptıklarını anlatan doktora öğrencisi Çağdaş Saz da sistemin teknik özelliklerini açıklayarak yirmi altı kat su tasarrufu sağladıklarını söyledi.
Sera sistemiyle hem e, atık suyu bir kaynak olarak görüyoruz, hem seranın su ihtiyacını karşılıyoruz. Böylelikle ve tasarladığımız sera sistemiyle yaklaşık vahşi sulamaya göre yirmi altı kat su tasarrufu yapıyoruz. iki buçuk kata yakın bir e, verim artışı sağlanıyor ve ekstra olarak da biyoelektrik enerjisi kazanmış oluyoruz.